Unutmayın. Unutmayın kardeşlerim. Bu seçim kırk yıllık esnaf dükkanını kapamak zorunda kalan Ali amca ile paradan para kazanan rantiyeciler arasında olacaktır. Bu seçim şeker fabrikalarını satanla ne olur satmayın diye mücadele edenler arasında olacaktır. Bu seçim çocuğu üşümesin diye saç kurutma makinesini açıp çocuğuna veren, sonra da yan odada intihar eden Emine Akçay kardeşim ile yandaşlara kömür dağıtanlar arasında olacaktır. Bu seçim bir türlü atanamadığı için intihar eden Merve Çavdar kardeşim ile devletin imkanlarını sömürenler arasında olacaktır. Bu seçim köy yolu kapalı olduğundan oğlunu hastaneye yetiştiremeyen ve cansız bedenini on altı kilometre taşıyan Muharrem Taş kardeşim ile aya dört geliş, dört gidiş yol yapma soytarılığını dile getiren taş yürekliler arasında olacaktır. Bu seçim üç yüzü aşkın emekçi maden işçisi arkadaşına mezar olan Soma madeninden çıkarıldığında sedyeye binerken çizmelerimi çıkarayım mı diye söyleyen Murat Yalçın kardeşim ile böyle ölümler bu işin tabiatında var diyen kibir kulelerinde oturan beyefendiler arasında olacaktır. Bu seçim mazlumla zalimin, bu seçim ahı olanlarla ah alanların, bu seçim suskun ile sesi çok çıkanların, bu seçim Allah'a kul gayrından hür olanlarla yüce.